Bununla ilgili aslında büyük bir projem var. Atılırsa o kadar çok izleyici. Buna şöyle söylüyoruz. Bu 3700 yıllık gülümseme.
Evet. Nereden çıkardınız bu şeyi?
Gaziantep ili Karkamış ilçesi, Karkamış Antik.
Devam ediyor kazılar yani.
Tabii şu an devam ediyor.
Karkamış Antik Kent'te 4 yıl önce yapılan kazı çalışmasında üzerinde gülücük emojisi bulunan 3700 yıllık su matarası bulundu. Orta Tunç çağına ait olan ve pişmiş topraktan yapılan tek kuplu matara Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde bir ayda yaklaşık 10 bin kişi tarafından ziyaret edildi.
Devam ediyor. Şu anki yürütülen kazı çalışmaları İtalyan Profesör Nicole Marchetti tarafından yürütülen çalışma. Evet, bahsettiğiniz eser gülümseme emojili eserimiz, tek kuplu bir şerbet matarası. Bu eser aslında 2017 yılında Karkamış Antik Kenti kazılarında çıkıyor. Şu an İtalyan kazı başkanımız Profesör Doktor Nicole Marchetti tarafından yürütülen bir kazı çalışması. 2017 yılı buluntularından eser restorasyona girdikten sonra biz bu eseri geçtiğimiz hafta itibariyle de şu an için bulunduğu vitrin içerisinde geçici sergilenmeyle Karkamış Salonu'nda sergiliyoruz. Eserimiz Orta Tunç Çağı dediğimiz M.Ö. 1700 yılına tarihlendirdiğimiz Orta Tunç Çağı'na ait bir eser. Günümüzden yaklaşık 3700 yıl önce ve biz bu esere de 3700 yıllık gülümseme diyoruz. Aslında sosyal medyadan çok olumlu tepkiler geldi. Biz bunu ilk sosyal medya üzerinden paylaştığımız zaman yapılmış olan yorumlardan olsun, takip ettiğimiz sayfalarda insanların çok hayretle karşıladığı, şaşkınlık ifadesinin olduğu ve mutluluk verici ifadelerin verilmiş olduğu bir eser olduğunu. Çünkü çok ilgi çekti bu eser. Günümüzde zaten biliyorsunuz 7'den 70'e günlük yaşamımızın içerisinde bu emojiler. Hemen hemen her mecrada, sosyal medyada, her yerde kullanıyoruz. O dönemde de işte o günkü şartlarda bu pişmiş toprak eser üzerinde yapılan bu emojili bezeme, yani bize bugün gülümseme emojisiyle ilgili 3700 yıl önce de insanların aslında bir günlük yaşamında buna benzer bir şeylerin olduğu, kullandığı ifade etti. Ve özellikle bunu sergilemeye başladığımız andan beri de şunu gördük biz, Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçi yoğunluğunun olduğunu, bu eseri şu an için vitrinde, teşhirde görmeleri onları da çok mutlu etti. Kendilerini şanslı hissettiklerini söylediler. Bundan sonra da tüm ziyaretçilerimizi, tüm müze severleri Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde diğer eserlerimizde olduğu gibi gülümseme emojili eserimizi de görmeye bekliyoruz. Yani yaklaşık bir ay önce bu emojilerle ilgili sergileme çalışmalarına başladık. Ortalama da 10 bine yakın Bir ziyaretçinin geldiğini gördük istatistiklerimizde de. Tabii burada 18 yaş altı, 65 yaş üstü dediğimiz bir ziyaretçi kitlemiz de var. Yerli ve yabancı bu rakamı gördük. Bu rakam da çok önemli bir rakam. Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde aslında bu Karkamış Salonu'nda özellikle Ocak ayında açmış olduğumuz bu geçici sergilenmenin Karkamış Salonu'ndaki hem Anadolu Milletleri Müzesi'nden getirmiş olduğumuz ve şu an sergilemede olan özellikle hieroglif tarzı eserler, rölyef parçaları ve en sonda krater ve gülümseme emojili eserimizin müzeye bir renk kattığını, ziyaretçilerin özellikle sosyal medyalarda bu tarz buna benzer ziyaretçilerimizin özellikle ilk gördükleri zaman aa işte Twitter'da görmüştük, işte sosyal medyada görmüştük bu eser deyip şaşkınlık ifadelerini çok kez şahit olduk. Bu da bizi çok mutlu etti.
Neler düşünüyorsunuz?
Biz aslında ailemle GAP turuna çıktık kendi aracımızda. Bu emojiyi görmemiz çok enteresan oldu, çok güzel oldu. Gerçekten çok eski çağlardan aslında bu şeklin belirlenmiş olması, bizim topraklarımızdan çıkmış olması da çok güzel. Gülücük'le daha önce karşılaşmadım, şimdi karşılaştım. Hatta Twitter'da falan da sosyal medyada da görmüştüm. Şimdi denk gelmiş olmam da çok güzel oldu. Antep'e gidelim, aman yemek yiyelim, bilmem ne yapalım falan. Tamam, yemek her yerde yenir de asıl değerlerimiz bunlar. Konuşmalarda olsun. Kızgınlığımızı, sevincimizi hep emojilerle belirtiyoruz.
Karkamış Antik Kent'te 4 yıl önce yapılan kazı çalışmasında üzerinde gülücük emojisi bulunan 3700 yıllık su matarası.
Röportaj da alabilirsiniz.